Welcome. Wake Up Motivation Channel. Hey dostum, merhaba. Evet sen, şu an bu videoyu izleyen ve bir adım daha ileri gitmek isteyen, bulunduğu konumdan asla tatmin olmayan, azimli insan. Sana sesleniyorum. İçindeki hırs ve azme sesleniyorum. Neyi bekliyorsun kendini geliştirmek için? Güneş kaç defa daha doğacak? Kaç kere o güneşi sıradan bir insan gibi batıracaksın? İçindeki yaratıcı ile tanışmadın mı? Vakit geldi. Bugünden itibaren hedeflerini ve hayallerini sürekli hatırlayıp ideallerin için çalışacaksın. Sence de bir şeyleri değiştirme zamanı gelmedi mi? Hedeflerini belirledikten sonra nasıl ulaşman gerektiği ile ilgili yol haritan olmalı. Yola çık ve o yolu korkusuzca yürü. Karşına her şey çıkabilir. Başarmak için sadece hareket et. Hareket etmek seni her zaman ileri taşıyacaktır. Girdiğin ortamın esiri olma. Proaktif ol. Ortam senin esirin olsun. Tekrar burada görüşelim. Uyan ve motive ol. Wake Up Motivation. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutma.